Başlayayım mı? Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün de kanalımda sizlere hayatı ömrü boyunca iki tekerlekli hiçbir araca binmemiş bir arkadaşımı konuk edeceğim. Olacakları hep beraber izleyelim. Kardeşim hoş geldin.
Hoş gördük canımın içi.
Her zaman
Hayırlı, hayırlı çekimleriniz olsun.
makine hakkında ufak tefek böyle, şimdi iki teker hiç kullanmadın zaten hayatın ömrün boyunca. <laughs> Kaçlar
Kanka bu da bizim özrümüz ya.
İlk aldığımda zaten aracı seninle muhabbet sohbet etmiştik.
Evet, aynen.
Merak etmiştin de.
Aynen. Bisiklete mesela hiç merakım olmadı abi hayatımda. O yüzden iki teker binmedim. Yani belki yeteneksiz olduğumdan dolayı hiç binmedim bisiklete hayatımda. Yani böyle bir defa üstüne oturmuşluğum var. Onda da tepe taklak oldum. <laughs> Facia alıştım.
Bisiklet altımdan gitti.
İşte inşallah bugün olmaz. Yani yok abi, ona karşı yeteneğim olmadı yani. Araçlara karşı çok iyi şoförümdür. <laughs> ama, ama düz vites araba falan da yani yok.
Sevmiyorsun.
Yok abi yok.
Bize gelmesin düz vites.
Yani bazı insanda bazı şeyler olmaz abi. Ben de sürücü şeyi, yani bu teker üstünde gitme işi bende biraz eksik yani. Eksiklik var abi. İki teker üstünde de tamamen eksiklik var yani.
Bu arada şimdi videoyu izleyecek olan arkadaşlar e, kendi kafasından, yani bizi tanımayan arkadaşlar daha doğrusu kendi kafasından diyecek ki bunlar kesin kurgu yapmıştır. Öyledir böyledir. Bunun için bir açıklama istiyorum.
Bizi tanıyan zaten öyle bir şey söylemez. Beni tanıyan öyle bir şey söylemez yani, öyle söyleyeyim sana. Ben yani beni tanıyan bilir abi bunlara karşı böyle az çok yeteneğim falan. Bisiklet bisiklet. Çocuklar küçükken mahallede elli kişi bisiklete biniyordu. Ben polis oluyordum ağaçlarıyla anasını satayım yani. <laughs> Yok abi. Ne yapayım yani. Tanımayan da zaten alttaki yoruma falan hani şey yapıyorsun ya sen, alta yorum yazın.
Aynen.
Tanıyanlar yorum yazsın, tanımayanlar anlar zaten ne olduğunu, kurgu mu değil mi?
Tanıyanlar yorum.
O yüzden o konuda da rahatız ya. Zaten şimdi yaşayacaklarımızdan muhtemelen kurgu olmadığını anlayacaksınız yani birazdan.
Ekran ayarlarınızla oynamayınız. Bu arada lütfen trafiğe kapalı alanda deneyiniz.
Aman baba evde evde denemesin kimse gözünü. <laughs> Yapmayın. Trafiğe kapalı alanda deniyor.
Binmeden önce istersen ufak tefek detayları ben sana izah edeyim.
Tamam.
Daha sonra deneyimini ekranlar karşısında izleyicilere aktar.
Tamam.
Öncelikle bunu kaldırmamız gerekiyor, kapatmamız gerekiyor.
Onu kaldırmam lazım. O tamam, o kadar. Tamam.
Burada on off düğmesi var.
Tamam.
On off düğmesini açıyorsun.
Peki şimdi sen sana soru soruyorum.
Evet.
Sence önce açmadan bir şöyle bir üstünde kapalı üstünde nasıl duruyorum falan.
Kapalı deneme mi diyorsun?
Direkt şarampole yuvarlanmayalım buradan aşağı pazara doğru.
Reytingleri hemen yükseltmeyelim diyorsun.
Hemen yükseltmeyin sonra. Az sonra, az sonra.
O zaman şöyle yapalım. Ya bu şekilde de gene kapatıp da da normal şekilde kullanabilirsin. Sadece buna basmaman gerekiyor. Buna basarsan artık Allah ne verdiyse.
Dur, dur ya, bir şey olmaz.
Tamam, o zaman şöyle.
Başlıyor muyuz?
Önce ben bir göstersem sana.
Göster kanka.
Ee, şöyle söyleyeyim.
Ya izle izle. Gördüm zaten daha önce binerken de.
Aynen. Yani zaten bu belli bir kilometrenin üzerine çıkmadan önce, yani dört beş kilometre yazmadığı sürece buna basmazsan bu gitmez. dört beş yazdıktan sonra, yani ayak gücünü hareket ettirdikten sonra buna bastıktan sonra otomatikman kendi alıyor gücünü.
Tamam baba.
Fren zaten bu. Kaza anında şeyi, butonu çek. <laughs> Tabii şaka, zil bu. Hani insan çıkar, başka bir şey çıkar.
Kornası var mı diye bak.
<laughs> O, bu seninle bir ilgisi yok. İsterseniz sözü daha çok uzatmadan
Evet evet. Bir göster bakayım abi.
ben mi göstereyim önce?
Göster, bir saniye göster şöyle bakayım bir.
Ha bu arada kanka, kaza anında ne yapmak ne yapman gerektiğini göstereyim sana. Belli bir hıza gittiğin zaman baktın ki olmuyor. Bu kadar. Yapmak.
Kanka bak, ben onu yapacak aerodinamiğe sahip değilim abi. Öyle bir şey olacak olsa zaten yani şimdi kullanırdık bu şakaları yani. Anladın mı? O, bu buralara kalmazdı yani. Biz bir kullanalım bakalım. Düşersek düşersek gülersiniz. Sıkıntı yok artık. Ona, ona razı geldik buraya yani.
İstersen önceden, yani ilk önce gaz vermeden normal ayağınla bir sür.
Tabii. Tabii. Bir de şimdi tak şeyi drift mrift yapıyormuşum böyle.
Tek sekiz çiziyorsun. Kanka öyle gitmez. bir iki beş kilometreye kadar bir, yani dört beş kilometreye kadar sol ayağınla aynen.
Ha, sol ayağı, sol ayağı kullanacağım abi.
E, çakmak taşlardan gör.
Tamam.
Aynen. Devam. Sonra orada kırmızı var ya. Şunu kırmızıya basman lazım. Şuna.
Aa.
Şuna basman lazım. Belli bir hız aldıktan sonra.
Neyse en azından bir durabiliyormuşum.
İlk deneyim güzel. Bu da fren. Bunu unutma. Kendi durmuyor.
Tabii baksana ben böyle tutuyorum. <laughs> Yok ya.
Ben inanıyorum kendisine.
Evet. Ben de inandım kanka.
Evet. Ben yanında koşuyorum Nusret misali. Aynen. Aynen adamsın.
Aa gidiyor lan.
<laughs> Dön bakalım dönebilecek misin?
Yok ya.
<laughs>
Dur bakalım ne gittiğimize şükür.
O zaman in kanka.
Aa durdu lan.
Bir de ilerleyen ilerle ilerle bayağı bir. İlerledikten sonra dönmeyi dene.
Hayır. Ha.
Sert dönüş değil ama. Gazdan biraz elini çek. Hafif basarak tık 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 tık, hani böyle drift atıyordun ya sen arabayla.
Evet. Evet.
Öyle düşün. Tık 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 tık.
Drift atıyordum ben arabaya.
Şeyle değil ama, gazla değil. Şeyle, frenle değil.
Hmm.
Aynen. Şimdi buna elini çek. Çünkü otomatikman kendini koruma içgüdüsüyle basabilirsin ona bence. Belli bir hızı alıyor gene. dört beş kilometre burada yazıyor.
Kanka teyze var. Çıksın ben şimdi biraz ben şimdi biraz fazla öğrendim. <laughs> Ezerim ezerim gözünü seveyim.
O zaman biraz mola veriyoruz arkadaşlar.
Teyze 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 çıksın abi.
Deneyimledin aslında değil mi? Yani biraz çözebil, çözdün.
Tamam. Evet.
Öyle değil kanka bak şöyle. Onun bir şeyi var. Adam.
Ha, hızlı.
Aynen.
Tamam abi.
Şimdi dediğim gibi dört beş kilometreye kadar ayağınla ittiriyorsun. Daha sonra buna değil bak. Gaz pedalına basıyorsun.
Tamam.
Ben de senin yanında koruma olarak koşuyorum. Bak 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 koş. Aynen adamsın. Yavaşla hafif dönmeye çalış bakalım. Gazdan elini çek. Sola doğru dön. Dön dön dön. Gaz ver arada. Aynen. <laughs> İşte bak.
İşte diyorum ya, o, o şeyi sağlamak çok önemli. Her şeyi bir arada yapabilme.
Aynen. Burada şu hatayı yapıyorsun bence dönerken.
He, söyle. Söyle.
Hani normalde otomatik arabalarda sol ayağı da kullanan insanlar var ya.
Evet.
O buradan onlar kendilerini biliyor.
Ne?
<laughs> Çok iyi.
At, atın lan bu videoyu ona.
Çok iyi. <laughs> O da zaten izleyecektir. Yoruma bekliyorum. Özellikle de ona bu videoyu atacağım. Dediğim gibi hani sol ayağını frene basıyorsun burada. Yani sol eline frene basıyorsun.
Evet.
Sağ eline de gaza bastığın için o bir tepkimeyi alıyorsun.
O şeyi yapalım. Tamam.
Çünkü makine biliyorsun beygir olarak güçlü.
Evet. Evet abi, bayağı güçlü maşallah var.
Ha bu arada aracın biliyorsun kaskası yok.
Kanka muska var.
Muskası var.
Muska var.
Ona göre hareket et.
Muska var abi.
Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. İleriden tekrar bir
Dönüşü yapacağım bu sefer. Dönüşü, dönüşü yapıyorum bu sefer.
dediğim gibi kanka gene aynı şekilde tekrarlıyorum. Kilometrede dört beşe kadar görüyorsun. Sonra nosu açıyorsun.
Tamam abi.
Ben bu sefer peşine gelmiyorum.
Gelme kardeş.
Evet arkadaşlar.
Ya var ya.
Alkış alkış istiyoruz. Alkış istiyoruz. <laughs>
Kanka şurada bir tane A T V var. Onunla kapışabilir miyim? Bak işte. İmkanı yok trafiğe çıkmam aga.
Şey,
İmkansız trafiğe çıkmam bununla. Yani çok zevkli bir şey.
vara gidiyoruz.
Çok, çok, çok keyifli bir şey ama trafiğe çıkmam yani. Ben hem karşıdaki insanlar için de sıkıntı yani.
Zaten önemli olan senin için aslında baktığında karşı taraftaki insanlar.
Aynen.
Yanlış mı düşünüyorum?
Tabii canım ya, biz kendimizden geçmiş. <laughs> İyi, zevkli bir şeymiş ya. Yani bilmiyorum, bana hala sakat geliyor insanların trafikte kullanması falan ama yani harbi sakat geliyor.
Tabii arkadaşlar dikkat edelim her zaman kendimize.
Çünkü var abi, herkes iyi şoför diye bir şey yok. Dalgınlık olur, bir şey olur. Yani millet telefonla uğraşıyor. Bir şey yapıyor.
Bir de bence buna aslında
Yani arabadakine bir şey olmaz. Bunu kullanana bir şey olur abi, Allah korusun.
tabii e,
O yüzden sakat bir ulaşım için sakat bir şey gibi geliyor. Hobi için çok güzel. Sahilde, parkta, bahçede bir yerde.
kısa mesafe için.
Kısa mesafede çok keyifli bir şey. Yani şurada şöyle giderken bile insan ayağının yerden kesilmesi zaten süper bir şey yani.
Çok kısa mesafede o yüzden güzel ama trafikte falan yolda görüyoruz abi. Caddede falan dünya kadar bunlardan oldu şimdi. Herkes bundan kullanıyor. Ama sakat abi. Bizde bir de yani motorcu arkadaşlar linç etmesin şimdi, kafaya kamerayı takıp böyle milleti ifşalamaya bayılıyorlar.
Bizde bir şey... Aynen, aynen.
Milleti darlamaya, zorlamaya bayılıyorlar yani.
Aynen.
Bunda da o moda çıktı şimdi. Yani var bunu kullanan insanlarda da, hatta sen, size takıyorsunuz işte kamera falan.
Ben de aynen kullanıyorum. Zaten biliyorsun bunun içeriklerini üretiyorum.
Aynen. Ee, yani ne diyeyim abi, millet dikkat etsin kendine.
Bir de bence şöyle bir şey, bilmiyorum sen buna onay verir misin? Aslında hani şu zamana kadar belli bir e, kısıtlama getirmediler ama bence en önemlisi bunda e, yaş kısıtlaması. Sence?
Yani yani tabii zaten yaşlı olması lazım abi.
Öncelikle.
Tekerli araç zaten bu. Şimdi motoru kullanabiliyor mu herkes? Tamam bisikleti kullanıyorsun ama ne bileyim bisikletle kimse çocuğunu kalkıp da dışarılara fazla şey yapmaz yani.
Yani E beştir ne bileyim ana yoldur kullandırmaz.
Ben dediğim gibi ben yine çok hani kullanmadım çocukken hiç, yani hatta hayatımda hiç kullanmadım bisiklet ama millet kalkıp da şimdi on yaşında çocuğunu bisikletle bir yere salmaz ama bu şimdi yeni bir şey olduğu için ilgi çekiyor. Biz bile buraya gelirken şimdi çocuklar burada elli kişi sordu yani.
Trend.
Abi nasıl, abi nasıl, kiralanıyor mu, bir şey yapılıyor mu diye. Yani öyle her çocukların üç beş liraya ulaşabileceği bir şey olsa var ya, eyvah yani.
Tabii yani uygulamasız bir şey olsa, direkt alınabilecek bir şey olsa.
Aynen. Yani bunun uygulamalı, en başta uygulamalı çıkması güzel. Reklam yapmayalım şimdi. <laughs> Yerleştirme. O şeyin çıkması güzel, uygulamalı. E daha sonra satış şimdi çoğaldı bildiğim kadarıyla. Çünkü çok böyle o şeysiz, o hani ilk başta uygulamalı çıkartan firmanın haricinde böyle çok görüyoruz.
Tabii. Şey e, revaçta.
Yani bunlar böyle olanlar bireysel oluyor herhalde.
Aynen.
İnsanların kendinin şeyi oluyor. O da çoluğun çocuğun uğraşmaması lazım tabii ki çok. Bir de dediğim gibi ya çok abi araba herkes kullanıyor yani. Şimdi gaza frene basa ben az çok biliyorsun iyi bir şoför değilim yani. Otomatik araba ama kullanıyorum yıllardır yani. İyi, herkes iyi şoför olmak zorunda değil abi.
Ömrümüzü
Herkes kullanıyor yani.
aynen ömrümüzü verdik bu işe.
O yüzden ha <laughs> ömrümüzü verdik. Baba çok yani ara dediğim gibi arabadakine bir şey olmaz abi. Arabadakinin tamponu çizilmez.
Haklısın. Aynen.
Bu yerle yeksan olur yani.
Tabii yani bu zamana kadar zaten ne yazık ki kötü şeyler de bununla ilgili yaşadık. Haberleri de çıktı zaten.
Aman.
Lütfen arkadaşlar buradan e, kamu spotu olarak e, görün belki bu söylediklerimizi. Gördüğünüz gibi zaten benim en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi e, bu zamana kadar iki teker kullanmamış bir arkadaş için bile bunları söylemesi zaten e, buradan aynen.
Geldik burada kullanıyoruz işte de. Yani hiç arabayla marabayla hiçbir işimiz yok. İnsan bile olmasın dedik ki özellikle bu köşeye geldik yani. Hiç olmasın dedik.
Evet.
Sakat çünkü abi ben kendim biliyorum yani şimdi ama herkes kendini bilmiyor yani.
Tabii ne yazık ki.
Araba kullanan bilmem ne yapan bizde millet Ben oldum demeyi seviyor yani.
Ne yazık ki. Her şeyi ben bilirimcik.
Bir tur daha binsek mi şuna be? Bir tur daha şöyle bir gidip gelelim de güzel oluyor biliyor musun?
Binelim kardeşim tabii ki. Tabii. Ben gene ama bekliyorum burada.
Sen bekle abi, o iş bitti, gözünü seveyim.
Şöyle semt oturuşumu yaparak.
O iş bitti ya.
Tamam, çözdün ha.
Bundan sonra abi bizim Sercan diye bir arkadaş var ya.
Evet, onunla da videom var zaten.
Onunla, onunla, onunla kapışacağım abi.
Onunla.
Onunla kapışacağım. Geçen ikinci el aldınız ya ona bir tane.
Evet.
Onunla kapışacağım abi.
Lafını kesiyorum. Bu mecrada yeniyim biliyorsun zaten.
Evet.
Destekliyorsunuz bütün arkadaşlarım, sağ olun, Allah razı olsun.
Evet.
Genelde bununla ilgili içerikler çekiyorum ama <laughs> aslında bu mecrada yapılmıştır büyük ihtimal ama bir home party adı altında bir video çekmek istiyorum.
Zili açın. Evet. Tamam.
Onda da özellikle sen
Sizin evde çekilir büyük ama o yüzden.
işte aynen aynen yok, bununla ilgili değil ama reklam olacak ama bir e, oyun konsolunda olan e, oyunla ilgili bir video çekmek istiyorum aslında.
Sizin evde yarışırız yani. iki üç, iki üç. Ha.
Sen çok iyi anladın.
Nasıl ya oyun konsolu? Konuş ya, PlayStation mı çekeceğim? Var mı? Yasak var mı bunlarda? Kaldırılıyor mu <laughs> video?
Yok mu yasak? Tam yasak yokmuş.
Tamam.
FIFA iki bin yirmi e, kendi aramızda olan bir lig çekmek istiyorum.
Tamam. Onda iyiyimdir ama. Onda iyiyimdir ama bak ya. Buradaki, buradaki gibi olmaz abi. Hiçbir şey buradaki gibi olmaz. Kolu elime aldım mı hırçınlaşıyorum.
Sercan'a ne diyorsun burada?
<laughs> Sercan'a diyorum ki hayat kötü. Kolla skuturu Sercan.
Ama bak bana söz hakkı doğuyor.
Tamam, sen bir dahaki videoda vereceğiz sana işte.
Kolla skuturu.
Ben sağda konuşacağım.
Biz sağ, biz sağda konuşanları severiz abi zaten.
Hadi bir daha git.
Tamam abi, hemen buradan gidiyorum.
Sercan, PlayStation'ı boş ver. Bunda bile geçerim lan seni.
Dönerken dikkat. Olsun, bu da iyi, bu da iyi.
Yakın zamanda kavrarım diye düşünüyorum ben işi. Birkaç defa daha buraya gelirsek. İyi gidiyor ha.
Başarılı değil mi?
İyi gidiyor yani. Ama hedefim A T V. Alırım. A T V'de yarışma.
İyi.
Sert fren yapmayın. Sert fren yapmayın. Taklaya gelirsiniz. Evet Reşat'cığım teşekkür ederim ya. Böyle harbiden iki yani motorun arkasına binmişliğim var.
Ben
İki tekere binmedim demeyeyim.
aynen.
Motor kullanan arkadaşlarımın arka bölümünde co-pilot olarak yer aldığım oldu aynen.
Artçı olarak.
İki teker, iki teker kullanmıştım ilk yani.
Şimdi videonun sonuna yavaş yavaş geliyoruz.
Tamam.
Şimdi kullandığın süre zarfında yeni alacak arkadaşlara tavsiye eder misin? İlerleyen zamanda sen de bunu düşünür müsün?
Tavsiye ederim. Ben düşünmem abi. Ben benim düşünmem insan sağlığı için faydalı değil. <laughs> Tamam mı? Ben böyle arada sırada kanka bir tur versene diye sana senle gelir sizden alırım yani. Yani alsınlar, çok keyifli bir şey abi. Sahilde falan kullanmalık öyle çok bayağı keyifli bir şey. Dediğim gibi insanın ayağını yerden kesecek şeyler insana zevk veriyor yani.
Aynen.
Haz veriyor. Ee, ama dikkat etsinler abi. Sakat yani.
Yani bunun trafikte olması sakat. Herkes sizin kadar dikkatli olmayabilir. Herkes sizin kadar iyi şoför olmayabilir. Yani uyarıcımı açtım, kaskımı taktım falan filan.
Bir yere kadar.
Bunlar aynen. Bunlar bizim memlekette kurtarıcı faktör her zaman olmuyor yani. Dikkat edeceklerse alsınlar abi. Çok ıpır zıpır işler yapmayacaklarsa, çok yollara mollara çıkmayacaklarsa alsınlar yani.
Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Her zaman söylediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ha bu arada video ile ilgili olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Gel yakışıklı. Atla.